Abi. Polisler geliyor.
Gel gel, polis çağırıyor, gel buraya gel.
Polis çağırıyor.
Kaçma kaçma.
Kaçma.
Abi tut tut.
Tamam hadi hadi.
Abi polis çağırıyor bak. Polis yakalarsa daha kötü. Daha kötü.
Senin simanı ben alayım. Sen
Gel buraya gel.
araba sizin olsun. Tamam, ben her şeye kabulüm. Her şeye kabulüm oğlum.
Abi geri dön. Geliyor polisler.
Oğlum adam malından oldu canından da olacak. Gelsene lan buraya.
Ulan döv öldür beni. Döv öldür beni.
Abi öyle bir niyetimiz yok.
Öldür.
Polis geliyor, düzgünce halledelim.
Çok mu dürüstsün sen?
Alkollü alkollü adamların canını alsan ne olacaktı?
Alkol değil mi?
Bakacağız, niye kaçıyorsun lan o zaman?
Abi boşa kaçıyorum, polisler geliyor arkamızda şu an.
Yaşında adamsın. Çocuğun yaşında adamları öldürecektin.
Ben alkollü değilim ki. Alkollü değilim.
Tamam abi gel o zaman, polislere söyle.
Dur, polis geliyor şimdi, bekle bekle.
Geliyor bak, boşa kaçıyorsun, araba geliyor.
Işığın altındayım. Bak.
Dur orada.
Işığın altındayım.
Dur yerinde. Hayır, polisler bekliyor bir. Bin arabaya.
Yok yok, ben yayan yürürüm.
Yürü arabaya bin lan.
Bak lan deme bana.
Yürü arabaya bin.
Abi çok reklam etme. Beni de çekme. Çok reklam etme.
Abi sen çok iyisin. Devam bu yolda. Abi
Böyle bir şey.